Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoda da karşınızdayız. Kırmızı yarık macerasına gireceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan yarık algılayıcımızı alalım. Ben de bir şansımı deneyeyim dedim. Normalde 3000'lik biriktirip direkt istediğim yere geçmeyi düşünüyordum ama ben de bir şansımı deneyeyim diye hemen dayanamadım. Ben de aldım. Bakalım nasıl olacak şimdi. İnşallah güzel bir yola bizi sevk eder. Özgünlük taşı da gelirse fena değil yani. O da kabulümüzdür. Evet, ekibimizi kuralım şöyle bir. Havok alalım. Archangel, Ghost ve bir de Nick Fury'miz var mıydı burada? Tabii. Nick Fury'yi alalım. Sinerji yapmış olalım. Aynen bu şekilde. Haydi bakalım. Hemen burada bir Adaptoid geliyor. Kaptan Marvel'la devam ediyoruz. 67K sağlığı var. Ulan bu Cyclop'muş. Bunu da öğrenmiş olduk tabi. L3 ile bitirmeye çalışacağım. Ulan kaçamadık ya. Boşuna gitti. Evet, Cyclop'u indirdik. Bakalım en heyecan verici bölüme geldik arkadaşlar. Şöyle ne var? 1000 parça 5 yıldız. Aman evlerden ırak. Özgünlük taşı var 5 tane. O da yaramaz. 2000 parça. 4500 parça. Alfa 2 100 parça 6 yıldız. Bir tane 5 yıldız kristali. Beceri uyandırma 10.000 parça ve 1000 parça 6 yıldız. Evet.
Bakalım şansımıza neresi düşecek. Haydi bismillah. 4500 parça T5 verdi. Allah hiç işime yaramadı benim yani, işin gerçeği. Yaramaz. Yazık ya. Yazık oldu yani. 4500 T5. Vay arkadaş ya. T5 çok neyse. 5. T5'imize de az kalmış. Şöyle güzel karakterler geldi mi direkt 5.65'e yapıştıracağız yani. Keşke Alfa 2 gelseydi ya. Moralmen çöktüm ya. Hadi be, L3 atmadık ya. Vallahi var ya demoralize oldum ya. Nalet olsun bu T5'e ya. Vallahi aklımı kaybedeceğim ya. T5 nedir ya? Allah'ım ya.
Ben de Nick Fury ile devam edelim. Moralmen çöktük ya. Vallahi başka bir şey değil. Arkadaş bizde ne gezer şans ya. Millete neler geliyor ya. Bize saçma sapan karakterler. Bu canımı kaybetmemem lazım bunda. Bahtsızlığımızın resmini çekiyoruz arkadaşlar. T4, T5 ya. Vallahi T5 ya. Aklımı kaybedeceğim ya. Lan bari Alfa 2 gelseydi ya. Bir de namussuz ne kadar enerji istiyor ya. 4-4. Platinum Pool da gelmiş. Ama mantar. Macera bittikten sonra şu kristali de açalım bakalım ne çıkacak. Gerçi kayda değer bir şey çıkmıyor izlediğim kadarıyla videolardan ama gene de bir deneyelim. Vay hayvan herif, ne şok verdim be. Çok agresif oynuyor ya. Bir de yeni karakter olduğu için aşina da değiliz. Tabi şoklara karşı en iyi cevap verecek hero'muz da elimizde yani Havok.
Vay. Bunu da yeni öğrenmiş olduk. Çok agresif oynuyor ya vatandaş. Vallahi billahi. Kımıl kımıl. Üf, 4500 parça T5 ya. Vallahi billahi müthiş. Kristallere geçelim hemen. Şu Gold Bull kristalinden ne gelecek acaba? Nerede bu Gold Bull kristali? Buralarda göremedik. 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 Hah, burada. Ne varmış? Kredi. Altın. Bir şey de geçmiyor. Alttan basalım gitsin. Kredi verirse güzel olur. Ama %90 altın gelecek. Lan bizi yalancı çıkarmak için kredi verdi be. Vay anasını ya. Böyle bir tane de 4 yıldız açalım gelmişken. Ayağımız alışsın. Hayret ya. Giyumpul gelmedi gelmedi. Geçen geldi, şimdi de kopyası oldu. Ben de tam uyandırma cevheri basacaktım. Genel vardı elimde. Güzel oldu. Bu problemden bizi kurtardı. Kaç parçamız var ya? 6000. Daha yetişmez. Bu videomuzda şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.